Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizlerden gelen on yüz bin milyar sorunun çözümüne devam ediyoruz. Daha doğrusu biliyorum bu dönemlerde böyle birazcık motivasyona ihtiyacınız var. Hocam yetiş hocam, L G S var hocam. Panik yok. Hocalara geldik var. Hemen cevaplayalım. Evet, bugün Tuğba Kahraman sorularımız ağırlık olarak Tuğba'dan geliyor. Tuğba demiş ki hocam okuldan geldikten sonra deneme mi çözsek, soru mu çözsek? Bence okuldan hemen gelince değil de deneme için hafta sonlarını özellikle kullanabilirsiniz. Biraz daha gerçek sınav saatinde deneme çözmenizi tavsiye ederim. Soruda çözün tabii ki ama soru çözün derken alıp da bir kitabı baştan sona bitirmeye çalışmayın. Şunu yapabilirsiniz. Eksik olduğunuz konular neyse onlara yönelik soru çözümü yapabilirsiniz. Ama denemeleri asla ve asla aksatmayın. Bir de hafta sonu diyorum da zaten hafta sonu sınav var, onu da düşünmek lazım sevgili arkadaşlar. iki. Kalan bu süreç içerisinde günde kaç paragraf çözmeliyim? Kimi beş çözer, kimi on çözer, kimi ise gün boyu paragraf çözer. Bu size bağlı. Özellikle yeni nesil Türkçe soruları biliyorsunuz birazcık gıcıktır sevgili arkadaşlar. Sadece paragraf değil de o tarz sorulara da biraz yönelin derim. Üçüncü sorusu, geceleri deneme çözmenin faydası olur mu? Okuldan geldiğini ve yorgun olacağını düşünürsek zaten çok fazla alternatifin yok. Bence denemeleri akşamları çözebilirsin. Yani gece çok geç saatte değil ama akşam sekizde deneme çözebilirsin. Faydası olacaktır. Deneme netlerim inişli çıkışlı nasıl sabitleyebilirim? Bunun ilacını bulursan Tuğba bize de söyle lütfen. Denemeler yayın evlerine göre değişiyor. Denemelerin sonuçları o günlük performansınıza göre değişiyor. Bunun değişkeni ne yazık ki çok fazla var. O yüzden bu iniş çıkışı sabitlemek biraz daha otokontrolle bir, eğer kaygı durumunu biraz daha düzenlersen sabitleyebilirsin. İki, çözdüğünüz denemelerdeki dedim ya bazıları çok kolay bazıları çok zordur. L G S seviyesindeki denemeleri yakalayarak onlardakine bakmaya çalışın. Orada gene sabitleyebilirsiniz. Umuyorum ki üst taraflarda sabitlersiniz. Son bir hafta kaldı, okula gitmeli miyiz demiş Tuğba Kahraman. Yani son bir haftayı öğretmenler de çok çağırmaz aslında öğrencileri. Evde çalışın, sınavlarınızı halledin ya da kursa gidiyorsanız kurslarda çalışın der. Ben o şekilde tavsiye ederim. Yani okulda çok fazla ders işlenmez çünkü bunu biliyorum. Biraz daha öğretmenleriniz belki bu noktada size yönlendirici davranabilir. Tavsiye ederim. Öyle söyleyeyim sizlere. Ve Tuğçe Sezer. Güzel bir soru sormuş Tuğçe. Evde yaptığım denemeler yüksekken okulda olduğum denemeler düşük ve evde de okulda da hiç stres yapmıyorum. Bunun nedeni ne olabilir? Çok basit. Her ne kadar stres yapmadığını söylesen de bu gözle görülür bir stres olmak zorunda değil. Ruhun evde çok daha rahat olacağını, çok affedersiniz ihtiyacınız geldiğinde hemen lavaboya gidebileceğinizi, bir bardak suya ihtiyacınız varsa içeriden alabileceğinizi, herhangi birisinin bağırıp çağırıp sizi strese sokmayacağını gösteriyor. Ama okuldaki denemelerde böyle değil. Gürültü gelecek, sıranız gıcırdayacak vesaire. Yani evde çok daha rahat bir ortam hazırlıyorsunuz. Bu sadece sizde değil, üniversitedeki abileriniz, ablalarınız da aynı şekilde. Onlar da evlerindeki denemelerde çok daha yüksek performans alıyorlar. Bu yüzden evdeki denemeleri motivasyon toparlama açısından verimli buluyorum ben. Yani ya hocam ben başaramayacağım, olmayacak vesaire diyorsanız evde bir deneme yapın. Başarabileceğinizi görün. Demek ki gerçek sınavda stresinize, heyecanınıza biraz hakim olabilirsiniz. Gerçek sınavda da başarı gösterebilirsiniz demektir bu.
Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar yeter diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizin tabii ki daha beş yüz bin tane daha sorunuz var. Hemen yorum kısmına sorularınızı yazın. Kendinize iyi bakın.